Tağutları reddetmek, tevhidin gereğidir. Müslüman olmanın ilk şartı Allah'a iman etmek, Allah'a iman etmenin ön koşulu ise tağutları reddetmektir. İmansız, amel kabul edilmez. Tağutları reddetmeyen yemeden, içmeden, uyumadan, ömür boyu hiç durmadan ibadet etse de, imanın şartını yerine getirmediği için bu ibadetleri kabul görmeyecektir. Allah Kur'an-ı Kerim'de kendisine iman etmeden önce tağutları reddetmemizi, bütün peygamberlerin kavimlerine gönderilme sebebinin insanları tağutlardan sakındırmak olduğunu, tağutlardan sakınmayanların dünyada hüsrana uğrayıp ahirette ateşe gireceğini açıklamıştır. Kur'an-ı Kerim'de tağut kelimesinin geçtiği sekiz ayeti kerime bulunmaktadır. Bu ayetler nüzul sıraları itibariyle şöyledir. Zümer suresinin on yedinci ayeti, Nahl suresinin otuz altıncı ayeti, Bakara suresinin iki yüz elli altıncı ve iki yüz elli yedinci ayetleri, Nisa suresinin elli birinci, altmışıncı ve yetmiş altıncı ayetleri, Maide suresinin altmışıncı ayetidir. İman. Asrımızın helaket felaket asrı olması, haramla helalin karışması, küfür ve azgınlığın diz boyu olduğu bir dönemi yaşamaktayız. Delalet ve sapıklık da belki de son yıllarda tavan yapmış haller Müslümanlarca yaşanmakta ve yaşatılmaktadır. Taklidi imanın sonu. Mutsuzluk ve gelecekten umutsuz Müslümanlar ve insanlar pek çoğu derdini çözmek için meyhanelere giderken, bir kısmı delihanelerde kuyrukta beklemekte, bir kısmı da hastane kapılarında organları eksik, ilaç torbaları elinde hayatının son günlerinde şifa arar olmuştur. İmanı noktadan meseleye baktığımızda, bu taklidi imanın tahkikiye dönmeden kurtuluşu, ebedi saadeti kazanmaları mümkün görülmemektedir. Tabii ki en doğrusunu Allah bilir. Andolsun biz her ümmete, Allah'a kulluk edin ve tağuttan kaçının diye bir Resul gönderdik. Nahl otuz altı, Kur'an-ı Kerim'deki tağutla ilgili mealler, mana ve maksatları bu sütunlarda yeterli olmayacağından en azından bu mübarek cuma günü hürmetine. Yapması gerekenlerin genelde bu tağut ayetlerini yeterince dikkate veremeseler de, Müslüman bir vatandaş olarak İslami tebliğimizi et tekrarı ahsen, velev kâne yüz seksen, tekrar etmek en güzeldir, yüz seksen kere de olsa. Hükmünce biz de tekrar yapmış olalım. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla, birinci dinde ehli kitaba ve mecusilere cizye verdikleri takdirde zorlama yoktur. Artık hak, batıldan apaçık ayrılmıştır. O halde her kim tağutu reddederek Allah'a iman ederse, kopması mümkün olmayan sapasağlam bir kulba yapışmıştır. Allah işitir ve bilir. Allah, iman edenlerin velisidir. Onları karanlıklardan aydınlığa çıkarır. Kafirlerin velileri ise tağuttur. Onları aydınlıktan çıkararak karanlıklara sokarlar. İşte bunlar cehennemliklerdir. Onlar orada ebedi kalırlar.
Kendilerine kitaptan bir pay verilenleri görmedin mi? Onlar tağuta ve cibte iman ediyorlar ve diğer kafirler Mekke müşrikleri için, bunlar iman edenlerden daha doğru bir yoldadır diyorlar. Sana indirilene ve senden önce indirilene gerçekten iman ettiklerini zannedenleri görmüyor musun? Bunlar, tağuta muhakeme olmayı istiyorlar. Oysa onlar onu reddetmekle emrolunmuşlardı. Şeytan da onları uzak bir sapıklıkla saptırmak istiyor. beş. İman edenler Allah yolunda savaşırlar. Kafirler ise tağut yolunda savaşırlar. Öyleyse şeytanın dostlarıyla savaşın. Hiç şüphesiz şeytanın hilesi pek zayıftır. altı De ki, Allah katında kesinleşmiş bir ceza olarak bundan daha kötüsünü haber vereyim mi? Allah'ın kendisine lanet ettiği, ona karşı gazaplandığı ve onlardan maymunlar ve domuzlar kıldığı ile tağuta ibadet edenler, işte bunlar yerleri daha kötü ve dümdüz yoldan daha çok sapmışlardır. Andolsun biz her ümmete, Allah'a kulluk edin ve tağuttan kaçının diye bir Resul gönderdik. Böylelikle onlardan kimine Allah hidayet verdi, onlardan kiminin üzerine de sapıklık hak oldu. Artık yeryüzünde dolaşın da yalanlayanların sonunun ne olduğunu görün. sekizin Tağuta ibadet etmekten kaçınan ve Allah'a içten yönelenler için bir müjde vardır. Öyleyse kullarıma müjde ver. Amentü billah ve kefertü. Bit sahabe-i kiramın çocuklarına ilk öğrettiği kelimelerden biridir. Allah'a iman ettim, tağutu red ve inkar ettim. Evet sahabe, daha küçükken çocuklarına bu kelimeyi ezberletiyorlardı. Hem de bu sözü kalplerine ve yaşantılarına perçinliyorlardı. Çocuk yaşta ezberletiyorlardı ki, tağutu ve tağutluk iddiasında bulunan her şeyi tanıyıp bilip, hayatlarını ve kulluklarını tağutlara değil yalnızca Allah'a yapsınlar ve tağutları red ve inkar etsinler. Eğer onlara itaat ederseniz, şüphesiz siz de müşrik olursunuz. Allah'ın emrinden ve şeriatından başkasının dediğine saparsanız, başkasını onun önüne geçirirseniz, işte bu şirktir. İlk Kur'an-ı Azim. Ne acıdır ki, bu İslam ümmeti içerisinde de böyleleri vardır. Duamız, Rabbim sen bizleri Allah'a kul, Habibine ümmet olabilen, haksızlık karşısında susmadan, tağuta itaat eden değil, hakkın hatırını bütün hatırlardan üstün tutanlardan eyle. Amin.